Aa, neredeyim lan ben? Rekilli ağa. Atlığım. Yuna iktirme ağa. Geliyorum puhu. Kalkın üzerimden. Aa, neredeyiz lan? Biz. Yuna'ya sor. O bizi itti. Evet, niye bizi ittin? Yuna. Backrooms burası, biraz eğlenelim diye. Peki nasıl bir yer? Canavarlar felene var bizde. Levele levele kaçıyoruz. Yani her an ölebiliriz ve su ve yemeğimiz de yok. Merak etmeyin, ben bir şeyler aldım, hadi kaçak şu leveleden. Haydi bismillah. Kaç saat oldu Yeto? Lan bir yerden müzik sesi geliyor. Lan bu bizim şarkı değil mi? Bizim şarkı. Durun ben bakarım. Ölmez inşallah. Lan bunlar bizim şarkıda dans ediyor. Kızlar bu canavarlar mizi çıktı. Ne yapacağız? Gelin biz de katılak, ne güzel Backrooms'ta. Mizi bulduk. Tamam geliyoruz. Nasıl uyandık ama? Hakikaten çok iyiydi. Yuna su yollasana. Çok susadım. Yakala. Sağ ol. Kaçak artık şu gölden, ışıklar gözlerimi kamaştırıyor. Aa Yeto. Lan çıkış kapısı mı lan o? Oo evet. Bence bu kamp kuralım. Benim çok uykum var, yarın yeni levele geçeriz. Evet ya, benim de çok uykum var. Şimdi iki tane örtümüz var, çantayı yastık olarak kullanıp birbirimize kafamızı koyarak uyuyabiliriz. Tamam hadi uyuyan, çok uykum var. Hadi uyanın, yeni levele geçelim. Haydi bismillah. Ay tek ben kaldım. Ve neredeyiz lan? Koşun hemen.